Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyeti ve sellem. 16. bölümü Şeytanın düşmanlığı konusunu işlemeye devam ediyoruz. Kalplerin Keşfi adlı eserde. Şeytanın sızma yollarını, yani insanın kalbini bir kaleye benzetmişti İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Şeytan da o kaleye sızmak, orayı ele geçirmek isteyen bir düşman. Şeytanın sızma yollarını bilmek, kalbi ona karşı savunmakta başarıya, onları bilmeden, o sızma yollarını bilmeden savunmakta başarıya ulaşılamaz diyor. Demek ki onun sızma yollarını bilmek farz oluyor. Yani şeytana karşı ona savunmayı öğrenmek, bilmek farz-ı ayn ise o zaman bu sızma yollarını bilmek de yine farz oluyor. Şeytanı kaleye benzettiğimiz kalbe girmek için kullanacağı yollar ve sızma yerleri kulun bir takım sıfatlarıdır. Yani şeytanın sızma yerleri kulun bazı sıfatlarıdır. Bunlar çoktur ve bazıları da şunlardır diye devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Bu konu başka bir sohbette devam etme umuduyla.